Küçük, rengarenk bir kasabada minik bir kedi ile neşeli bir köpek yaşarmış. Kedi çok meraklıymış. Gün boyu çatılarda dolaşır, ağaçlara tırmanırmış. Köpekse bahçelerde koşturur, herkesi oyun oynamaya çağırırmış. Ama ikisi de birbirini pek sevmezmiş. Kedi köpeğin fazla gürültülü olduğunu düşünürmüş. Köpek de kedinin çok kibirli davrandığını sanırmış. Bir gün kasabada büyük bir fırtına kopmuş. Rüzgar ağaçları sallamış, yağmur bardaktan boşanırcasına yağmış. Minik kedi korkudan bir kutunun içine saklanmış. Ama kutu devrilip yuvarlanmaya başlayınca kedi, "Miyav, yardım edin" diye bağırmış. Tam o sırada köpek gelmiş. Hiç düşünmeden kutuyu dişleriyle yakalayıp güvenli bir yere taşımış. Kedi şaşkın bir şekilde ona bakmış. "Sen bana yardım ettin." Köpek gülümsemiş. "Tabii ki. Arkadaşlar zor zamanda birbirine yardım eder." Bir o günden sonra kedi ile köpek her gün birlikte vakit geçirmeye başlamışlar. Kedi köpeğe ağaçlara nasıl tırmanılacağını öğretmiş. Köpek de kediye oyun oynamanın ve koşmanın ne kadar eğlenceli olduğunu göstermiş. Kasaba halkı onları gördükçe sevinirmiş. Çünkü herkes bilirmiş ki kedi ile köpek gibi farklı olanlar bile dost olabilir. Ve onlar dostluğun sırrını şöyle anlatırmış. Gerçek arkadaşlık birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmek ve zor zamanlarda yan yana durmaktır. Küçük, rengarenk bir kasabada minik bir kedi ile neşeli bir köpek yaşar.